Şakir dansı 2022 Haziran 31'de sinemalarda ve bugün 2022 değil ama neyse. Tut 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 tut. Çok güzel bir sabahtı. Ama çok da öyle değildi. Çünkü yılan intikamını almaya gelmişti bile. Ha, ama Şakir üstesinden geldi. Ve yılanı katletti. Şakir dansı. Bu sefer karşısına Mario çıktı. Ama bir el geldi ve Mario el düştü ve az kalsın kırılıyordu. Ama Mario'yu birden ele geçirdi. Ve onu kapattı ve Şakir'i çağırdı. Şakir onu öldürdü. Acaba Şakir'in karşısında şimdi kim vardı? Dev pilates topu. Onu da katletmişti. Şakir uyurken karşısına bir gergedan çıkıverdi. Ne yapacağını Şakir ne yapacağını bilmiyordu. Gergedanı vurmaya çalıştı ama hiç hasar yemiyordu. Ve Şakir bu maçta kaybetmiş oldu. Gergedan kazandı ve Kediş Şakir'i iyileştirdi ve Necati gergedanın üstüne atladı. Ve gergedan da öldü. Şakir hemen canlanıp Fokçu'ya geldi. Fokçu ne yapacağını bilmiyordu. Vurmak istedi ama Fokçuk onu havaya uçurdu. Bunu gören Fokçuk Kedişi çağırıp plan yapacaktı. Kediş gel, planımız var dedi ve Kediş de yanına geldi. Planlarını Mete'ye atacaklardı. Ve miyav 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 kedi dilinde anlatıyorum. Alt yazı koyamayacağım. Arkadaş evet anlattılar ve Kediş oraya doğru lanetli kaplumbağaya saldırmaya gidiyordu.
İşte oradaydı. Kaplumbağanın gözlerine bakarak kediş de lanetlendi ve gergedan Fokçuğa saldırmaya başladı. Ne ya? Gergedan durur mu? Yapıştırır boynuzu. Ve kedişin lanetini kaldırdı ve Fokçuğu kurtardı. Necati de <coughs> yılanı bir güzel dürüm gibi yedi. Karnı çok şişmişti. O yüzden uçurulması gerekiyordu. Uçmuştu. Çok çok iyiydi. Ama iyiliği çok fazla sürmeyecekti. Çünkü yılan canlandı ve yukarı kalkmıştı. Ve ya Fokçuğun kafasını yiyecekti. Ve Mete onu katletti. Evet, katletti. Ve sonra kapılarını gizli bir dünyaya açtılar. Kapı çok hafif aralanmıştı. Bir sürü iksir vardı. Tehlikeli olabilir diye odaya girmediler. Ve mazlum buradaydı. Şakir ise mazlum kılığına girmeyecekti. Şu an gösteremem ama neyse. Şakir artık bir impostordu. Ve herkesi katletmeye gitmek üzereydi. İlk olarak kedişi yok edecekti. Ve bum! Yok etti. Şimdi mazlumu yok etti. Gergedanı lanetli kaplumbağayı da yok etti ve yılanı da yok etti. Ama çok uykusu geldi. Ama Necati'yi yok edememişti. Necati birden kafasına bir frisbee yerleştirdi. İşte böyle. Evet.
İşte bunu öldürdü, bunu öldürdü ve sona kalan Fokçuk'tu. Şakir ne yapacağını biliyordu. Yani üstüne atlayacaktı. Fakat Fokçuk durur mu? Yapıştırır tokadı ve onu, Şakir'i havaya uçurur. Ve sona kalan Fokçuk'tu. Acaba daha kim kalmıştı? Fokçuk gizli odaya girdi ve iksirlerden birini içti. Devam edecek. Fokçuğun gücü. Yakında sinemalarda.